Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle parkur oynuyoruz. Şuradan geçelim. Parkur oynuyoruz. Uit, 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 uit. Heh, iyi şükür. Bunlardan hangi renk? Sarı mı? Yok, sarı değilmiş. Mavi deneyeceğim. İnşallah kırmızıdır. Kırmızıysa deneyeceğim. Kırmızı mı? Yok, maviymiş. Önce maviyle şey yapacaktım ya. Demek ki maviymiş. Buralarda böyle resim var benim. Gözlüğümü taksam olur. Ha.
Ulan video mu çekiyorsun?
Evet.
Başlattın videoyu.
Hı hı. Şimdi ay, bu değilmiş. Bu değil. Ben maviyi düşünüyorum. Bir çocuk geçsin. Çocuk bak, mavi, mavi, mavi. Tamam, çocuk anladı. Şimdi hangi renge geçiyor? Sarı mı ki? O sarıymış. İyi ki de sarıymış. Oley. Hani sarıya geçecektim ya. Düşer mi diye korkuyordum. Ay. Çekil lan. Çekil. Sana ne ya? Geçerim ben seni. Göreceksin. Baksana ben seni geçtim az. Ha ha ha. Ne kadar var? Çok uzun değilmiş. Yukarı kadar bile gelemiyoruz. Bu birazcık zor. Yok, zor değilmiş. Şuradan geçelim. Şimdi lollipoplar. Hop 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 hop. Hop. Wait, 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 wait. Wait. Heh. Şimdi hangi renk olabilir? Mavi mi? Yok, mavi değil. Ben sarıyı düşünüyorum. Sarı. Sarıyı düşünüyorum ben. O zaman sarıya geçiyorum. Hey, sarı değilmiş, kırmızıymış. Bilmiyordum ya. Şeymiş, kırmızıymış. Evet, buradaki hangi renk? Kız gel. Hop. Gel. Ondan sonra hangi renk oluyor ki? Yine mi kırmızı yoksa? Git. Git. Allah ben gitme. Haha, kırmızı. <laughs> Maviymiş ya. Olur.
Ya ama geçiyordum. Mavi miydi? Heh, maviymiş. Hop hop. Evet. Dikkat. Dikkat. Kolaymış burası. Heh. Hayt. Orada mıyım ben? Yok. Düşmeyeyim ha. Düz düz gidemem çünkü orası çok uzak. Aslında oraya bile gidemem. Evet. Ha, bunlar aşağı düşüyor. Onun için bir şey bulmak diyor. Ha, şunlardan geçeceğiz. Ondan sonra bir daha yeşillerden geçeceğiz ondan sonra. Sanırım yine yeşillerden geçeceğiz. Bakayım. Yok, hala turuncuya geçecekmişiz. Demek ki turuncuya gidecekmişiz. Hop. Geçtim. Ya niye ben konuşmuyorum ki? Konuşayım biraz. Burası zor ki. Zor değil. Zor değil ya. Zor değil. <laughs> Şunlar Minecraft benzemiyor mu? Aa! Şunlar ne? Ha, bir şey değilmiş. Ben bu oyuna girmedim mi? Ya girmemişim. Bu oyunda hiçbir şey yokmuş. Hay! Düşecektim. Hay! Oo, tırmandım. Aha. Roblox'un şeyleri. Aa, pizza. Demek ki Roblox'un duvarıymış. Pizzanın şeyi. Evet. Evet, nereden çıktı? <laughs> Ay düştüm ya. Çok uzak. Çok uzak değilmiş ki. Ondan sonra nelere gittim? Hey, anladım. Hey, bunlardan düşüyormuşuz. Demek ki onun üstüne zıplayacakmışız. Şurada bir diş gördüm. Ne ya? O çocuk nasıl yapıyor? Dur bakayım. Hah. Yaptım. Demek ki öyle. Heh. Şöyle. Heh. Aha. Öldüren bir şey. Hop. Hop hop. Kolaymış.
Şey kırmızıyı hak ediyorum. Mavi, yeşili hak ediyorum. Ve pembe şey. Pembeden geçmek istiyorum. Pembe, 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 pembe. Buradaki hangi renk? Bu mu? Hayır. Mavi deneyeceğim. Sarıyı deneyeceğim. Belki mavi değildir. Belki. Sarı. Sarıymış. Ondan sonra şey mi? Kırmızı mı? Evet kırmızıymış. Hı. Acaba merdivenlere ne zaman yaklaşacağız? Ne oldu lan? Ne oluyor? Lan tablet ne oldu? Lan tablet ne oldu? Oyundan baştan gireceğiz. Şunların yüzünden mi oluyor? Oha oha. Hah. Ne? Yani yanlış bir yere girdim. En baş. En başa başlayacağım. Ya ama ne güzel geçmişti. Videoya abone olmayı unutmayın. Bye. Size iyi günler diliyorum ama bunu şey yapın. Kalp atın, bay bay.